Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Şimdiden tabii iyi haftalar olsun hepinize. Bol şans, bol kazançlar. sekiz Temmuz iki bin yirmi üç itibariyle hafta kapanışını bir değerlendirelim. Ve sizlerden gelen bazı sorular da illaki var. Bunları da tahmin edebiliyorum. Dolar kurunda otuz beş lira beklentiniz var. Bu ihtimal çalışabilir. Bu videoda bunu değerlendirelim. Ve diğer bir detay ise neden şu anda yirmi altı sıfır beş yirmi altı on aralığında bir bekleyiş içerisindeyiz. Bunu da ben size en güzel teknik analiz yöntemleriyle birlikte anlatayım. Tavsiye niteliği olmadan. Ama tabii ki sizler de bu noktada iyi bir hesap yapmanız gerekiyor. Piyasa şu anda otuz beş liraya odaklı bir şekilde ilerlemiyor mu, ilerlemiyor mu? otuz beş lira olması ne anlama gelir? Özellikle İhracatçılar Meclisi Başkanı bugün kurun otuz beş lira seviyesine getirilmesi bile ihracat hedeflerine, ihracat rakamlarına ulaşılması için yeterli bir seviye olmayacaktır dedi. Buna rağmen otuz beş ve otuz beşin üzerinde bir beklentiniz halen geçerli mi? Bunu bir kere sorgulayın. Ve ikincisi, hemen başlayalım. yirmi altı lira seviyesinde neden bir kalıcılık gösteriyoruz? Daha önce yapmış olduğumuz teknik analiz yöntemlerini bir kez daha gözden geçirdiğimizde bugün zaten bu seviyede neden beklediğimizin anlamını göreceksiniz. Bize bariz belirgin olan bir dip seviyesi lazım. sekiz yirmi seviyelerinde ve onun üzerinde on sekiz kırk tepesini aldığımızda ve ondan sonraki on lira geri çekilmesini de baz aldığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi altı lira seviyesinin önemini görüyorsunuz. Dirence zaten yaklaşmışız. Bu noktadaki kalıcılığımız da bu sebepten ötürü. Ancak bu trend temelli harekete baktığımızda ilk dinlenme seviyesi burası yirmi sekiz yirmi sekiz buçuk liralara karşımızda duruyor. Bölgenin daha üzerini iğnelediğinde bu noktalarda artık beklememek gerekiyor. Çünkü otuz beş lira seviyesinde bizim bir kalıcılık göstermemiz mümkün değil arkadaşlar. otuz beş lira gibi bir direnç seviyesi yok. Burası kaba taslak, yani telaffuz edilmiş bir rakam. Bakıldığında yirmi altı buçuğun üzerinde teknik olarak, yani Fibo hedefi olarak değerlendirdiğimiz yirmi altı buçuk, yirmi sekiz buçuk hatta zirve seviyesi olarak tabir ettiğimiz noktanın üzerindeki ilk ana direnç otuz altı altmışlar. Onun da üzerinde eğer beklentinizi daha yukarı yönlü telaffuz edecekseniz ya da koruyacak iseniz kırk altı yetmişler ve elli üç liralar gibi rakamları gündemde tutmanız gerekiyor. Ama şu an için burası hayalden ibaret. Peki biz ne yapacağız? Yani neye odaklanacağız sorusunu defalarca kez söyledim. Burada bir kere teknik analizden yardım alacaksınız. Burada yardım almadığınız sürece problem yaşarsınız. Sizin için Aşağıdan gelen yükseliş trendleri ne kadar önemliyse yukarıdan gelen de yukarı giden dirençler de o kadar önemli olacaktır. Gördüğünüz gibi şu andaki direnç seviyesine baktığımızda, şöyle kalınlaştırdığımızda çizmiş olduğumuz kabaca yirmi sekiz lira bölgesini arkadaşlar gösteriyor. Bu noktaya kadar bir oturup bir düşünmek gerekiyor. Burada biz ne yapacağız? Burada teknik analiz bize ne söyleyecek? Bunlar önemli. Ve aylar öncesinde zaten bu seviyenin teknik anlamda hedef haline gelebileceğini ve olması gereken piyasa koşullarınca normal olarak karşılaştığımız bölge burasıydı. Ha, şimdi buraya geldik otuz beş. Ya otuz beşi size verebilmeleri için ya da piyasaya ya da isteyene verebilmeleri için burada yirmi Temmuz'dan çıkacak karar çok önemli. Faizin yüzde yirmi seviyelerine arkadaşlar gelmemesi gerekiyor. Yani yüzde on altı, yüzde on altı buçuklarda kalması gerekiyor ve piyasanın zıttına hareketlerin devam etmesi gerekiyor. Ben geçtiğimiz toplantının tahminini yüzde on iki, yüzde on beş, en babası yüzde doksan dokuz nokta dokuz olarak belirtmiştim. yüzde on beşte kaldı. Şimdi bir faiz artırımı daha gelip onun öncesinde zaten yirmi sekiz seviyesinin test edilmesi gayet normal olacaktır. Önümüzdeki hafta Perşembe Cuma itibariyle yirmi altı üzerindeki hareketlilik biraz daha kendini gösterecek diye düşünüyorum. Tavsiye niteliği olmadan belirteyim. yirmi altı lira seviyesinde sıkışan kur için bunalan varsa Perşembe Cuma sizin için biraz hareket günü olacak. Ve bir sonraki haftada zaten P P K kararını takip edeceğiz. Perşembe günü yirmi Temmuz'da. O zamana kadar da zaten o dört günlük, üç buçuk günlük süre içerisinde yirmi sekizleri almış oluruz diye tahmin ediyorum. Gelecek olan beklentim beş yüz baz puan arkadaşlar. yüzde yirmi seviyesine getirilip metinde de ufak bir iki değişiklikle birlikte bekle gör politikasının adımlarını arkadaşlar takip edeceğiz. Sürekli olarak her ay üç yüz beş yüz şeklinde bir faiz artırabilir miyiz Temmuz'dan sonra? Bu mümkün değil. Türkiye piyasası, Türkiye ekonomisi e, buna hazır değil arkadaşlar. Bu kadar yüksek faizi hazır değil. Ha, arka kapıdan faiz veriliyor mu derseniz veriliyor. Orası ayrı mesele. Ama piyasa şu anda tabelaya bakar ve atılan adımlara bakar. Bakın yine baktığınızda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan makro ihtiyati sadeleştirme zorunlu karşılık adımı geldi. E, baktığımızda bu resmi gazetede de yayınlandı. E, burada bankaların bilançolarında tuttukları Türk lirası ağırlığı hedefi zorunlu karşılıklar için de yüzde altmıştan yüzde elli yedi seviyesine indirildi. Bunlar piyasanın sevdiği, yani normalleşme adımları içerisinde takip ettiği haber akışları. Bunlar gelmeye devam ediyor. E diğer taraftan biz ne yapacaktık? Bir durgunluk sürecine girecektik. İşte vergiler artıyor, faizler artıyor, e, K D V'ler artıyor. Yani zamlar vesaire derken vatandaşın, Türk halkının, Türk ekonomisinin harcama dengesi arkadaşlar burada oluşturulmaya çalışılıyor. Ve herkes kemer sıkacak. Herkes arkadaşlar ne yapacak burada?
Bir miktar daha harcamalarını kısabildiği kadar kısacak. Zorunlu ya da gönül rızasıyla bu oluşacak. Yani piyasanın isteği zaten buydu. Buna doğru da gidiyoruz. Zaten Borsa İstanbul'daki genel görüntü de pozitif. Burası da destekleniyor. altı bin iki yüz bandı bizim için önemliydi. O bölgeye yaklaştık. Hatta bir miktar daha üzeri altı bin iki yüz seksenlere doğru takip edeceğiz. Kırılmayacak bir direnç değil. Bakın gün içinde saatlik bazlarda o noktalarda da zaten kar realizelerimiz geliyor. Ee, bunu da araya sıkıştırayım. Ama söylediğim gibi ana hedefimiz ilk etapta sekiz bin, sonrasında on bin. on binin üzerine biraz daha zamanımız var ama yirmi bin puan seviyelerine doğru gideceğiz. Eğer ekonomi yönetimi, Merkez Bankası piyasanın isteklerine bu şekilde cevap vermeye devam ederse on binin üzerine de çok rahat bir şekilde otururuz. Çok fazla zaman almadan bu detayı da paylaşayım. Kur tarafında ne olur sorusuna söylediğim gibi P P K kararı önemli. Piyasa şu anda yüzde yirmiye odaklı bence. Bakıldığında fiyatlama dengesi bu şekilde ilerliyor. Söylediğim gibi yüz yüz elli şeklinde bir artırım gelir ise ben bunu beğenmem. Ve burada o zaman yirmi sekizin üzerinde fake hareketler görürüz. Bu sefer de o zaman gözümüzü nereye çevireceğiz sorusuna tabii ki, e, arkadaşlar o otuz otuz iki bantlarına doğru çevirmeye başlayacağız. Söylediğim gibi bugün İhracatçılar Meclisi Başkanı'nın yapmış olduğu açıklama bir iki haftadır çok dillendiriliyor. Adam bunu lafın gelişi söyledi. Yani burada bir hedef vermedi. İşte biz kuru bu seviyede istiyoruz ya da bu seviyenin üzerine çıkılması, e, bizim için tabii ki iyidir vesaire diye, e, kenardan belirtti ama e, buna şu anda hazır değiliz arkadaşlar. Yani eğer hazır olduğunuzu düşünüyorsanız tamam, eyvallah. Ha, olması gereken seviye neresi? Tabii ki otuzun üzeri aslında olması gerekiyor. E şimdi seçim sonrası biz ne yaptık? Kuru biraz daha rahat bıraktık. Daha doğrusu baskılayacak durumumuz da kalmadı. Ve devalüasyon riskini de azaltmış olduk. Ha, baktığınızda zaten her yıl hemen hemen Türk lirası devalüe oluyor. Bu da ayrı bir mesele ama şu anda yeni bir devalüasyon riskini azaltmış oluyorlar. Ve burada da tabii sıkılaşma durumuyla birlikte bir resesyon tehlikesinin de önüne geçilmek isteniyor. Zor olacak bakın, yani bunu anlamanız, yaşamanız, hissetmeniz zor olacak. Ben anlıyorum sizleri ama size bir an önce otuz beş işte üzeri kırklar, kırk beşler vermezler. Ha, gider miyiz bu seviyelere? Gideriz. Ama bu yılı bir geride bırakın artık, bence unutun. Sürpriz bir karar gelir ise tek şart budur bence. Ee, onun haricinde de bir sürpriz bir senaryo beklemiyorum. Bence bu tarz haber akışlarına odaklanın ve çok fazla hırslı olmayın. Fazlasını zaten kaldırabilecek bir piyasa şartımızda, ekonomimizde yok. E, bu detayı da vereyim. Mevduat faizlerindeki oranlar yüzde elli yüzde elli beş seviyelerine de çıkar.
Temmuz sonu Ağustos itibariyle. Ama o noktada da uzun bir süre kalıcılık ben beklemem. Bankalar zaten buna dayanamaz. Sizden bu kadar yüksek e, faize parayı alıp sonrasında piyasaya hangi şartlarda sunacak bunu? Burayı tabii iyi hesap etmeniz gerekiyor. O yüzden o noktada kalıcılık ben bekleyemem. Ha, ne olur? E, kur tarafının cazibesi yitirildikçe K K M tarafının da cazibesi otomatik olarak yitirilecek. Bakın bugün K K M'deki cazibenin tamamı kurdaki yukarı yönlü belirsizliklerden oluşuyor. Aksi takdirde kur korumalı mevduat sisteminde bu kadar e, güçlü bir duruş göremeyiz. İzleyip göreceğiz. Sadece biraz daha zamana ihtiyacımız var. Ben sakin olunması taraftarıyım ve herkesin kendi özgür iradeleriyle karar vermesi en doğru sonuçları beraberinde getirecektir. Hırslanmayın, yani hırslanırsanız elinizdekinden de olursunuz. Daha doğrusu döviz alıp ya da altın alıp kendinizi enflasyona karşı koruma çabanız varsa bu çaba tamamen çöp benim gördüğüm kadarıyla. Ha, siz burada kendinizi koruyabileceğinizi düşünüyorsunuzdur. Gerçekten cani gönülden saygı duyduğumu belirteyim. Ama hikaye. Birçoğunuz bu noktada hikaye olacaksınız. K K M tarafında da kendinizi sadece işte dövizde olduğu gibi, altında olduğu gibi avutursunuz. Yani o T L bazındaki yükseliş sizi sadece teselli eder ve siz de kendinizi korumuş sayarsınız. Ama bir malı, bir ürünü, işte bir taşınmazı almaya kalktığınızda işte o zaman anlarsınız. Yani şunu dersiniz kendinize: ben ne yaptım? Ha, bunu zaten illaki görmüşsünüzdür, yaşamışsınızdır. Ee, bu durumların içerisinden geçmişsinizdir ama son bir hata daha bence yapılmaması en önemli. Burada arkadaşlar yatırım tercihlerinizi e, ve kararlarınızı iyi seçin. Burası sizin için bence uygun bir alan değil. Bunu bir kez daha belirtiyorum. Ee, daha detaya ineceğim ama bir sonraki videoda ineceğim. Burada işte yatırımcı gelmez, parasını bozmaz vesaire gibi. Burada size ben rakamlarla birlikte e, bir yol haritasını daha paylaşacağım. Gelir mi gelmez mi hep birlikte yine o videoda da izleyelim. sekiz Temmuz iki bin yirmi üç itibariyle benim beklentim bu şekilde. Ee, sadece üzerinden geçip netleştirmiş olduk ve otuz beş rakamının da ne demek olduğunu ya da gelir mi gelmez mi, şartları nedir? Bunları arkadaşlar değerlendirmiş olduk. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.